Şey ne diyeceğim? Şu ilacı mesela.
Ne diyeceğim?
Ağrı kesici var mı?
Ne ne içeceksin?
Şu var mı? Uy, ulan bu ne?
Kamera. Ben dedim anneme.
Hı?
Beni evde bıraktı, ikisi gezdi dedim. Vallahi dedim. Halime ablam geldi, ne diyorsun dedi. Dedim sizi şikayet ediyorum. Avrodex mi? Apranax'ın ağrı yoksa başka bir şey mi bakayım?
Abi bekle.
Avrodex.
Yani diş yapabiliriz.
Dedim. Ben dedim bıraktılar evde dedim. İkisi dedim gelmediler eve dedim. Telefona mukayyet olsun.
Evde miymiş?
Hı hı. Fındık seçiyor. Camı niye kapatıyorsun acaba? Camı niye kapatıyor?
Şey buraya da çarpındı, buraya vurdu. Tamam seninki açık ya. Şunu üstten alacaktık abi. Dur bakayım. Tamam. Ya bu ses yapmaya yine başladı bu. Niye öyle oldu?
Neyse, yollarınız Atakent'in yolundan iyi.
Ha.
Bundan ilerisi nasılsa bilmiyorum.
Ya da iyidir gibi göre. Bizim bu taraf kötüdür.
Öbür taraf?
Yukarı gidelim.
Öyle çalılara, kanallara doldursunlar.
Ha.
Daha iyi kalır.
Ben sen değil mi yana gelecek diye.
Getirdin mi? Sanki ben tek başıma oralara geliyorum. Ben tek başıma, sen akşam içeri girdim balkonda oturamıyorum. Farkında mısın?
Niye?
Yarın gelelim. İncir ne dedi Halim ablam, yok mu dedi.
Hı?
Bir bakalım yine ya, incir yesin.
Yağmur yağmadan alabiliyor muyuz? Şu yağmur yağarsa çok da yok. üç, dört, beş, altı tane var da. Yeter bize.
Bak bir kere geldim buraya.
Ondan sonra bir kere gel.
Bu yoldan. İlk de bir kere geçtim, o da Rıdvan abinin cenazesine.
Başka yol yok ki zaten. <laughs> Başka yer mi var?
Bir yana dönüş yukarı var, başka yok muydu?
Yoktur artık. Ben de bilmiyorum. Ben de hatırlamıyorum.
Bir de sizin bahçenin altında var galiba.
Bizim bahçe yok burada. Bu şey değil, demin geçtik.
Değirmenin oraya geçmedik mi?
Döndük geçtik burayı şimdi.
Tamam onu
Bura ince oldu.
Nafiye yengemlerinkini geçeceğiz değil mi?
Şu aşağı geçiyoruz. Yavaş.
Şimdi şurada iki araba gelse, yani bu yollar yapılıyor da niye yapılırken az geniş yapılmıyor?
Yollar yapılırken geniş yapılıyor. Ama yola kanalını yapmıyorlar, şeyini yapmıyorlar doğru düzgün. Ondan sonra yağmur geliyor, alıyor.
Burası mıydı yengem?
Hı?
Nafiye yengemlerinki bu mu?
Yok, bunların kapısına araba gitmiyor. Geçti orayı.
Hı.
Hem döndüğümüz yer var ya.
Hı.
İlk döndüğümüz yer.
Onlara gelen nereye park ediyor? Yola mı?
Kime?
Nafiye yengemlerin.
Demek ki.
Yolda yok ki
Yok.
park edecek.
Otobüsün buraya doğru şey yapalım işte. Buraya döndükten sonra.
Neresiydi?
Buna gelecek şimdi döneceğiz ya buraya.
Oradan çok korku duydum ben. O kadar elim ayağım kesilmişti ki.
Burası işte.
Ben arabayı nereden çevireceğim orada?
Döneceğiz işte şimdi dönüyoruz işte.
Yok yok, Dudu'dan gelirken.
Bilmiyorum, bakacağız.
Şurası mıydı o dönemeyen yer? Ha böyle kötü değilmiş ama o kışta ben çok korkmuştum.
O buz vardı, şey vardı.
He?
Kar vardı, buz vardı yani.
Bir de koca arabaydı.
Büyük arabaydı.
Ay ne korkmuştum. Orası düzgün dedi. İnerken nereden döneceğim diyor.
Bakarız. Gidelim camiye gidelim, oradan döner geliriz. Cami.
Şurada telefonumu düşürmüştüm.
He.
Karın içinde biri getirmişti.
Yavaş.
Abi ne zaman gidiyoruz?
Hı?
Ne zaman gidiyoruz?
Ha Merve şey ya. Merve'nin çiçek götürme durumumuz var Merve.
Nereden?
Altınordu'dan.
Sipariş mi verecek?
Sipariş var mı zaten? Eğer çarşamba gününe kadarlık. Çarşamba şeyden Trabzon'dan kimse gelmezse.
Biz alacağız.
Evet.
O zaman çarşamba gidelim.
Bakacağız.
He?
Bakacağız.
Yarından sonra gidiyoruz yani. Yok, zamanımız kalmadı zaten. Allah'ım hiç yetmiyor ki. Ne Samsun'a yetiyor ne buraya yetiyor.
Hüseyin misin? Ha.
Hüseyin bizdeymiş dün gece. Oh.
Ne iyi bir şey varmış.
He?
Ne iyi bir şey varmış.
İlgilenmiyorum. Şimdi ne sorayım burada? Evde yönetemediğim çocukları.
İşte burası yola gelmiş. O su şimdi yola akacak. Yola yağmur yağdıkça, yağmur yağdıkça yola gelecek. Yolu götürecek. Ondan sonra yol niye dar oluyor? Şuraların kanallı her şeyde her sene temizlenmesi gerekiyor bu kanalların. Temizlenmediği müddetçe
Ben bu yolu yürüdüm değil mi babamla? Kimle yürüdüm?
nereye yürüyor?
Annemle mi yürüdüm?
Babanla niye yürüyor?
Dudu'ya getirdi ya annem, annemdi galiba.
Ha.
Ben geldim.
O yüzden mi diyor gidelim haydi gideceğiz. O biliyordu buradan geçtim işte dedi.
Ne dedi?
İşte biz de buradan geçtik dedi.
Getirdi getirdi beni.
Ben
Hatta Dudu yoktu. Kaynanasına kaynatasına geldim ha.
Dudu nasıl yoktu?
Vallahi yokken geldim.
Şimdi
Ben de ne manyakmışım ya. <laughs> Bu mu Dudu'nun evi?
Aa, oraya çek bak.
Ka- Kapçının üstüne çıksam?
Çok çıkma.
Araba gelir şimdi.
Olmadı. Bir daha git.
Çıkacağım çıkacağım.
Ya da şuraya git. Burada daha iyi. Burada daha iyi. Geri gel.
Önümde pay var.
Gel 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 gel. Gel. Tamam. Şimdi şey yap, oradan geniş yine al. Sağa gir arabayı.
Evin önüne mi kırayım?
He.
Düz, düz mü bırakacağız evin önüne?
Evet evet.
Yok.
Geniş git şuraya yanaş. Şöyle gel, gel geniş.
Tamam tamam anladım. Dur.
Ama geniş almadı yine.
Ya
Tamam gir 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 o şey gir.
dur dur dur. Çıkarken bakarım ben. Şöyle yapayım.
Ya dönecektik zaten işte o şey.
Tamam burada döneceğim ben. Ben yönüm var Cabi. Bir yönüm var benim.
Var mı pay? Sana güvenebilirim.
Gel. Gel. Şimdi sağlı yap, sağlı gir.
Şimdi biraz sağ al, bu tarafa doğru ver. İleri ver. Tamam. Abi şöyle ver. Bu, niye böyle oldu ya bu şey? Sen debriyaj şeye de basıyor frene ikisine birden.
Tamam tamam.
Tamam böyle bas.
Açık kalsın kapı.
Kalsın işte.
O tarafa aç.